Bayrağım inmesin, susmasın ezan. Saadeti anlatsın artık her ozan. Bayrağım inmesin, susmasın ezan. Saadeti anlatsın artık her ozan.
Değerli dava kardeşlerim, bu şartlar altında iş yine bizlere düşüyor. İş milli görüşçülere, Saadet Partililere düşüyor. Şunu unutmayalım, bu millet en karanlık anlarında milli görüşle aydınlandı. Çizdiğimiz karamsar tablo sizleri üzmesin. Allah'ın izniyle hep beraber yapacağımız çalışmalarla bu karanlığı aydınlığa çevireceğiz. Şimdi sorumluluk alma, yeniden yola koyulma zamanı.
Müjdeler olsun, müjdeler olsun, müjdeler olsun, Saadet geliyor.